Merhabalar arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydın. Gördüğünüz gibi biz çiçeklerimizi açıyoruz arkadaşlar. Evet, şu güzel mutluluğu, şu güzel manzarayı size göstermeden geçmeyeyim dedim arkadaşlar. Evet, harika glaksonyalarım artık çiçeklerini açıyor. Bu glaksonyalar ben de birkaç yıldır bende arkadaşlar. Ee, ve ürettim. Çok da bereketli bir çiçek türü aslında. Diğer e, katlı türleri maalesef ki yapamadım. Birkaç tane açmayan var. Eğer onlar da varsa var arkadaşlar. Yoksa artık yapacak bir şey yok. Ama benim bu e, genelde bu klasik tek katlı kırmızı glaksonyam çiçeğini açmaya başladı ve harika da güzel tomurcuklar vermeye başladı böyle. Hemen şurada bir tanecik açtık, solduk ama tekrar bir tane daha açtık. Onu da hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, şurada hemen bir tanesi soldu ve tohum kapsülü yapıyor. Eğer tohum kapsülü yaparsa tohumundan da üretme oluyor. Daha önce bakımlarını ben paylaştım. Ee, çok paylaştım arkadaşlar. Hem yumruların hem e, böyle yapraklardan üretmeyi hem çeliğinden üretmeyi hepsini paylaştım ama yine de e, ileriki zamanlarda paylaşacağım inşallah. Ama bu kadar yoğun bol tomurcuğu görüp de şöyle de çiçek açmaya böyle hazırlandığı için şöyle görünce dedim ki hemen paylaşayım. Balkonumdaydı arkadaşlar. Açık havada sabah güneşini alan balkonumda benim glaksonyalarım. Ve böyle üç tanesini birden açtığınızı, açtığını düşündüğüm zaman daha mutlu oluyorum. Çünkü kocaman kocaman olacak böyle üzerinde kıpkırmızı. Evet, biraz yaprak formu fazla oldu. O yaprak formunu azaltacağım. Alt e, gereksiz yapraklardan alacağım arkadaşlar. Şöyle minik yapraklardan üretmeye kullanacağım. Evet, şuradaki fazlalık bunlar. Bunları keseceğim ve üretmede kullanacağım. Hatta bazen şöyle küçük e, çelikler de oluyor. Hemen şurada göstereyim. Evet, buradaki küçük çeliği kesip çeliğinden de üretme yapabilirim. O yüzden hem yukarıdaki çiçeklerine bol tomurcuk vermeye e, teşvik edelim. Gücünü tamamen bu çiçeklenmeye versin, tomurcuk yapmaya versin. Yaprak üzerindeki yaprak formunu azaltacağız. Hem de üretmede kullanacağız. Evet, buradaki glaksonyam da öyle. Bunlar tek yumrudan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet de güzel, hem iştahlı hem ben büyük saksıya dikiyorum ki böyle kocaman oluyorlar. Küçük saksıya diktiğimiz zaman bu kadar büyük olmuyor arkadaşlar. Hem de yumrusu çok büyük oluyor ve çok da e, çelikler çıkartıyor. Hemen şurada göstereyim. O kadar çok çelik çıkartıyor ki e, saymak mümkün değil. Şöyle bakayım yine de. üç, dört, beş. Ay, şurada tomurcuğumuz kırılmış. Geçenki rüzgardan olması gerekiyor. Olmalı yani. Evet. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane çeliği var. Ben bir, e, bir tanesini de buradan kopardım ve üretmeye diktim. Bir tane çelik de buradan kopardım ama daha hala çeliği var arkadaşlar koparmak için. Ve alt minik yapraklarında üretmeye kullanıyorum ben. Evet. Harika çiçekler açıyor. Bu arada şöyle etrafını gezinirken ben şurada hemen diğer e, hem Glaksonya türlerinden arkadaşlar Siningiya çiçeği. Evet, bu da bu prensesim de açıyor. Yakında bunun da e, sade öyle bakımını anlatacağım. E, bu videomdan sonra da nasip olursa inşallah Siningiya bakımını anlatacağım arkadaşlar. Evet, şurada yine Glaksonya yavrusundan. E, bunun yumrusu küçüktü. Gördüğünüz gibi iki tane. Yine de iki tane böyle çelik çıkardı ve harika da güzel tomurcuklar yapmaya başladı. Bunun da alt kısımlarından alacağım. Arkadaşlar daha önce Glaksonya çiçeği paylaştım size. Hatta köyde bizim gelinin Glaksonyasını paylaştım bu sene. Geçen sene ben kendi Glaksonyalarımı da paylaştım ama e, tabii bu güzellikler kaçmaz. Yine yine de böyle bol bol paylaşıyor. Ve e, o boyuna gitmişti. Gördüğünüz gibi benimki balkonda açık havada olduğu için e, böyle boyuna gitmiyor da sapları daha kısa oluyor ve çiçek e, boyutu da sap kısımları kısa oluyor. Ve e, böyle yaprak olsun, e, kendi gövdesinin sap kısmı olsun, çiçek e, sapları olsun kısa oluyor. Çünkü e, açık havada olduğu için. E, onun da penceresinde bir kanadı açık olmasına rağmen yine de demek ki e, sera vazifesi görüyor ve e, çiçeğimiz boyuna gitmiş. Benimki de tamamen güneşte, yani dışarıda açık havada ve balkonda sabah güneşini alan, e, tamamen e, sabah güneşi sabahtan e, saati dolana kadar yani e, bir iki saat sabahları sabah güneşi alıyor. Evet. Siningiyamız da aynı öyle. Ve ben orman toprağına diktim arkadaşlar. Orman toprağında geçirgen toprak olunca çok çok az, mesela dörtte birde hemen bir iki avuç diyelim. Bahçe toprağı var içerisinde. E, gübre kesinlikle yok arkadaşlar. Sadece e, şey kattım ben. Hmm, akıllı gübre e, glaks şeyleri yaparken, yumrularını yaparken toprağın içerisine çok az akıllı gübre koydum. Ama e, bu sene yaptım onu ben. Her sene böyle oluyor arkadaşlar. Benim Glaksonya çiçeklerim her sene o orman toprağı olduktan sonra hiçbir gübreyi ya da çiçek besinde zaten gerek kalmıyor. Evet, e, şimdi tam mevsimi, böyle çiçek mevsiminde yapraklarından bol bol üretebiliriz. E, en çok da bu zamanlar tutuyor arkadaşlar yaprakları. Böyle çiçek mevsiminde, bu aylarda, bu mevsimde tutuyor. Menekşegillerden olsa da, bardak menekşesi diğer ismi zaten. Menekşegillerden olsa da menekşe gibi e, ev içerisinde e, olmuyor. Fazla uzuyor, cansız oluyor, e, kırılgan oluyor. E, dışarıyı seviyor, dış mekanı seviyor bu prensesimiz. E, menekşe gibi de yaprağından tutuyor. Seraya alıp daha güzel, daha çabuk çimlendirebilirsiniz. Bir de e, kış aylarında Bu dinlenmeye çekiliyor bu prensesimiz, Glaksonya'mız. E, dinlenmeye çekiliyor. Bazı arkadaşlarımız bilmiyorlar. E, artık o çiçek kurudu diye vazgeçip e, saksısıyla beraber vazgeçebiliyor ya da dibine, dip kısmına başka çiçek dikiyorlar. O da ne yapıyor? Fazla suladıkları için kış aylarında e, ya da dışarıda e, don olayına maruz bıraktıkları için çiçekten tamamen vazgeçmiş ya da çiçeğin tekrar çıkacağını bilmedikleri için çiçek ölmüş oluyor. O yüzden bir video da çekmiştim aslında ben kış aylarında. Çiçeğiniz kurumadı, dinlenmeye çekildi. E, kesinlikle e, atmayın diyerekten bir video çekmiştim. E, bu bazı çiçeklerimiz için de geçerli. Dip yumrularını mesela frezya, e, e, bazı çiçeklerimiz var böyle. Glaksonya, e, seklemen. Yani çiçeği ilk defa yetiştiren arkadaşlarımız bilmiyorlar. Kurudu deyip, hatta şakayık da var bu işin içinde. Kurudu deyip atıyorlar. Aslında dip kısımlarında onların yumruları ve patatesleri oluyor, soğanları oluyor. Onlar geri tekrar mevsimi geldiğinde tekrardan çıkıyorlar arkadaşlar. Evet, biz çiçeğimizi açıyoruz dedik. Şöyle güzel bir video olsun istedim. Bakar mısınız, bohça gibi o kadar güzel e, dürülmüş ki. Hatta ben bugün aslında e, bunları açar diye e, tahmin ettim. Akşamdan getirdim bunlara. Ama açmadılar. Demek ki yarın açacaklar arkadaşlar. Baya baya da şöyle renklerini belli etmeye başladılar. Evet. Benim çok yıllık dedim bu çiçeğim. Arkadaşlar ben de hemen hemen üç dört yıldır var. üç dört yıldır ben üretiyorum. Sağ olsun bizim gelinin vardı aslında. Tam annesi de ondaydı. Ee, böyle üretti üretti verdi bize. Hatta ben satıyorum diye birkaç tane de üretti, fazladan verdi sağ olsun. Sen satıyorsun Gülay dedi. Ben de bir iki tane olsa yeter dedi. Allah razı olsun. Evet, kışın satışını yaptım. Şimdi de satmak e, istemiyorum arkadaşlar. Neden derseniz kargosu çok zor oluyor. Mesela şuradaki şu fideyi satmak istesem, isteyen var aslında ama kıyamıyorum arkadaşlar. Kırılır yolda, kargoda çok kırılgan olduğu için bayağı bir e, aşırı derecede bir özen gösterip muhafaza etmemiz gerekiyor. Ama bu e, nasıl kıyılır ya, ben bilmiyorum, yolda kırılır diye diyorum işte çoğunu arkadaşıma diyorum ki işte yazın, yaz aylarında, şey kış aylarında yumrusunu satayım diyorum. Kargosu daha kolay oluyor diyorum. Sağ olsun arkadaşlarım da anlayış gösteriyorlar. Kışı bekliyorlar. Ee, ama yaprağından şöyle yapraklarından satış yapabilirim. Ee, almak isterseniz. Birkaç tane isteyen arkadaşım var. Onlara göndereceğim nasip olursa. Ama dedim ya, moru vardı, kırmızısı ve ebrulisi vardı.
E, çürüdü arkadaşlar. Kimisinin patatesi çürümüş. Geçen yıl bayağı bir üretmiştim. E, kimisi de böyle çıktıktan sonra baktım solmuşlar. O yağmurdan sonra oldu galiba. Yağmurdan zarar gördüler galiba. O geçen bir aşırı fırtına, rüzgar olmuştu. E, yağmur suyu bu dokandı galiba diyorum ben. Artık yağmur suyu çok vitaminli, aslında çiçekler için çok iyi bir şey ama e, artık hava kirliliğinden uzun sürede yağmur yağmadığı için resmen asit yağıyor arkadaşlar. Şimdiki yağmurlar öyle. Yani kışın sürekli sık sık yağmur yağsa e, tertemiz, hatta kendimiz bile içsek hele o nisan yağmurlarından çok şifalı bir yağmur suyu oluyor ama şimdi yağmurlar hava kirliliğinden dolayı yağdığı için resmen asit oluyor. Ben hem çiçeklerimi yağmurdan sonra hemen yapraklarını yıkıyorum, sulamasını yapıp e, ve bahçemde de sebzelerimin e, sulamasını tekrar suluyorum arkadaşlar. Çünkü resmen asit yağıyor. Faydadan çok zarar yapıyor şimdiki yağmurlar. Evet arkadaşlar, e, yeni gelen arkadaşlarım için söylüyorum. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve hatta şöyle güzel şu çiçeklerimle beraber ben çay içiyordum arkadaşlar. Çay yudumluyordum. Böyle sabah sabah bir yandan da size video çekeyim istedim. Evet, zil butonunu açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Ve gönül rahatlığıyla da ücretsiz kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve like'larımızı unutmuyoruz arkadaşlar. Çok güzel izleniyor. Sağ olun. Hepinizden Allah razı olsun ama like'larımızı unutuyoruz. Yorumlarını unutuyoruz. Yorumlar kısmına bir çiçek, böcek, emoji de olsun eklerseniz sevinirim. Evet, tam destek olalım en azından ve kanalımızı videomuzda paylaşırsanız çok sevinirim. Arkadaşlarınıza tavsiye edin ki kanalımız daha güzel ilerlesin ve daha güzel böyle sizlere çiçek videoları paylaşalım. Evet, şimdilik Gülay Hanım'ın Çiçekli Dünyası'ndan bu kadar. Tekrar yeni videolarımızda görüşmek üzere. İnşallah en güzel terapi çiçek terapisi öpüyorum. En güzel böyle çiçekler, en güzel her şeyin en güzeli sizlerin olsun inşallah. Öpüyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın.